TikTok One, TikTok Creator Marketplace ve TikTok'taki Branded Mission bölümlerinde işbirliği yaptığınızda, yani para kazanma programına bir video yolladığınızda neden bekliyor, ne oluyor? Bununla ilgili bir yorum gelmiş. Ee, TikTok One'da reklam yaptım. on dokuz Ekim'den beri e, reklam olarak yayınlanmamış, sebebi. Şimdi ben ilk önce e, deneyimlediğim ve kesin olarak sebebini bildiğim yerden başlayayım. Bunlar branded mission, yani markalı misyon e, yazıyor. Bu da TikTok e, One bölümünde, TikTok Creator Marketplace bölümünde. Şimdi bunların e, kampanya şartlarına göre diyelim ki bir dondurma reklamı. Dondurmaları sıralıyoruz mesela, öyle bir reklam. Buna ben katılacağım diyorsun. E, bir video çekiyorsun bu şekilde aynı konuşarak. E, eğer kriterleri yerine getiriyorsan da e, çektiğin videoyu yolluyorsun ve sıraya giriyor. E, kampanyanın bitiş tarihi diyelim ki yirmi Kasım. yirmi Kasım'a kadar zaten orada bekliyor. Eğer ki seçilirsen zaten bir ya da iki gün önce, bir ya da iki gün içerisinde hemen sana TikTok'tan bildirim geliyor. Videonuz seçilmiştir, yayına girmiştir diye. Bu süreç bitince de on beş gün içinde kampanya kapanınca TikTok cüzdan bölümüne yatıyor hesabınıza kazandığınız para. Artık beş yüz lira da olabilir, beş bin lira da olabilir, her neyse. Ve öbürkü ayın bir sonraki ayın on beşinde ancak hesabınıza yatıyor. Yani o kazandığınız şeyi almanız aslında iki aya e, varabiliyor süresi. Bazı videolarda bekliyor, bekliyor, bekliyor ve e, hiçbir şey gelmiyor. E, seçilmiyor aslında. Yani bir video çok bekliyorsa, bir haftadan fazla bekliyorsa o seçilmemiş demektir. Ve seçilmeyen e, videolara da bir anda böyle on gün sonra, on beş gün sonra kampanya bittikten sonra videonuz seçilmedi diye bir uyarı geliyor. O zaman da ne yazık ki videonuz seçilmemiş oluyor ve boş yere <laughs> paylaşmış oluyorsunuz. Bu benim başıma çok geldi. on kere falan geldi. Yani yirmi kere başvurduysam bunun onu seçilmiştir, onu seçilmemiştir. Belki daha fazlası seçilmemiştir. Öyle olunca da biraz boşa gitmiş oluyor yani. İstiyorsanız profilinizden kaldırabilirsiniz. Ben birçoğunu kaldırmıyorum. Bazen gizliyorum. Değişiyor. Boş yere niye reklamı dursun diye düşünüyorum. Ee, eğer bekliyorsa ne yazık ki olumlu sonuçlanmamıştır. Ama TikTok e, One bölümünde bir de herkese açık olmayan kampanyalar var. Böyle çok yüksek tutarlı görünen kampanyalar var. Onlardan daha önce ben e, bir kere başvurdum, çektim, çok özendim e, ve anında reddedildi. Hiçbir sebep sunulmadı. Kampanya şartlarına uygun değil dedi. O yüzden e, bundan öte bir bilgim yok ne yazık ki. Umarım yeteri kadar bilgi vermişimdir.